İster kadın, isterseniz erkek olun, sokakta hepimizin başına gasp, kapkaç veya kötü insanlar tarafından sıkıştırılma, soyulma gibi olaylar gelebilir. İşte böyle olaylarda kadın veya erkek ayırt etmeden, hepimizin kendimizi savunmayı öğrenmemiz gerekir. Bu videoda sizlere kendinizi en iyi, en etkili savunabileceğiniz dövüş sanatlarından bahsedeceğiz. Videoya geçmeden önce eğer hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım. 10. Taekwondo. Taekwondo, hepimizin bildiği gibi Güney Kore'ye ait bir savunma sporudur. Taekwondo kelime olarak ta, tekme, kıvın, yumruk ve do, disiplin, ahlak kelimelerinden bir araya gelmiştir. Kelime anlamı el ve ayak yoludur. Bu sporun kişiye katabileceği en iyi şey, özgüvendir. Taekwondo neredeyse tamamı tekmeye dayanan bir spordur. Ancak Tekvando'da bilmeniz gereken en iyi şey, saldırı değil, savunma sporu olmasıdır. Elbette çok güçlü saldırı teknikleri vardır ve sokakta başınıza bir şey gelecek olursa kendinizi tam anlamıyla koruyabilirsiniz. Tekvando'da 10 tane kuşak vardır, 4 tane ana ve 5 aralık renk olmak üzere şöyledir: beyaz, sarı, sarı yeşil, yeşil, yeşil mavi, mavi, mavi kırmızı, kırmızı, kırmızı siyah ve siyahtır. Siyah kemer en yüksek kemerdir. Siyah kemere kadar olan kısımlar GIP olarak derecelendirilir. Dan da siyah kuşağın dereceleridir. Bir yıl dan sınavına girdiğinizde ikinci dan için 2 yıl, 2 yıl sonra üçüncü dan için de 3 yıl beklemeniz gerekir. 9. Muay Thai. Muay Thai sporu Tayland'da bulunmuş olup sistemlenmiş dövüş sanatlarının genel adıdır. Başta Tayland olmak üzere Kamboçya, Laos gibi Güneydoğu Asya ülkelerinde uygulanır. Bu sporun tarihi 1300'lü yıllara kadar dayanmaktadır. Bu dövüş sanatını askerlerin kendilerini savunmaları ve savaş zamanı daha güçlü, dayanıklı olmaları için öğretmişlerdir. Muay Thai diğer dövüş sanatlarına göre farklıdır. Boks sporunu bilmeyen yoktur. Boks sporunda sadece yumruklar kullanılır. Muay Thai sporunu boks sporundan ayıran en büyük özelliği yumruk dışında diz, dirsek ve tekme kullanılır. Rakibin pes diyene kadar dövüş serbesttir. Muay Thai, vücudunuzu güçlenmesini ve özgüveninizin yerine gelmesini ve özellikle kendinizi çok iyi korumanızın yanında karşınızdakine zarar verebilmeye yardımcı olur. Biz tabii ki kimseye zarar vermenizi önermiyoruz, kendinizi savunabilmeniz yeterli olacaktır. 8. Kickboks. Kickboks, Uzak Doğu sporlarının bir araya gelmesi sonucunda oluşturulmuş, güç ve tecrübeye dayanan yumruk ve tekme teknikleriyle yapılan bir spordur. Kickboks'un faydaları saymakla bitmez, öncelikle tüm vücudunuzu çalıştırır ve aerobik özelliği sayesinde yüksek kalori harcatır, sürekli bir şeyleri yumrukladığınız için, stresinizi azaltarak deşarj olmanıza yardımcı olur, el, göz ve ayak koordinasyonunu geliştirir, daha sayamadığımız birçok faydası vardır. Eğer hem kendimi savunayım, dışarıdaki zararlı etkenlerden kendimi koruyayım, hem de spor yaparak forma ve zinde olayım diyorsanız, kickboks tam size göre olabilir.
7. Boks, geçmişi çok eskilere dayanan boks, sakinleştirici özelliklere sahiptir. Kickbokstan farklı olarak boksta tekme yoktur. Boksu, kaba kuvvet olarak düşünmemeli ve belirli kuralları olduğunu unutmamak gerekir. Boks, dövüşmenin yanı sıra, savunmayı da öğretir. Son zamanlarda çok fazla tercih edilmektedir. Ruhsal ve bedensel olarak rahatlamayı sağlayan boks, yağ yakımını da oldukça hızlandırır. İnsan, boks sayesinde yumruklarını nasıl kullanması gerektiğini öğrenir ve kendisini daha özgüvenli hisseder. Boks sayesinde mükemmel bir şekilde yağ yakarak güzel bir vücuda sahip olabilirsiniz ve düzenli bir şekilde boks yapanların hastalıklara karşı direnç göstermekte ve kolay kolay hastalığa yakalanmadıkları bilinmektedir. Kısacası boks yapmak, saldırı ve savunmayı çok iyi bir şekilde size öğretirken, vücudunuzu güzel bir şekle sokmanıza ve vücut direncinizin artmasına yardımcı olur. 6. MMA, açılımı Mixed Martial Arts'tır. Türkçe karşılığıyla, karışık dövüş sanatları olarak bilinir. Savunma, mücadele ve atak gibi farklı teknikleri içeren bir savunma sporudur. Bir kafes dövüşü olduğundan, karşılaşmalarda üstünlük sağlamak için her türlü dövüş sanatı tekniğinden faydalanabilmesi sebebiyle en zor spor dallarından birisidir. Bu sporu yapmak isterseniz, birçok dövüş sanatından, birbirinden farklı teknikleri öğrenerek hem kendinizi savunabilir, hem de birçok saldırı tekniği öğrenebilirsiniz. 5. Aikido. Aikido, diğer Japon dövüş sanatlarının birçok yönünü içerir fakat kendine has bir karaktere sahiptir. Aikido, silahsız olduğu gibi, sopa gibi eşyalarla da yapılabilir. Aikido'da amaç, saldıranın üstesinden gelmek değil, size saldıranın hareketlerini görüp, onunla birlikte hareket ederek karşıdaki kişinin dengesini bozmaktır. Fiziksel anlamda oldukça etkili eklem kilitleri, atışlar, ayakta kavrama ve manipülasyon tekniklerinin kullanımını kapsamlı bir şekilde öğretir. Bu dövüş sanatını zamanında samuraylar kullanmaktaydı. 4. Pencak Silat, tarihlerde savaşlarda kullanılan bu spor, en etkili ve sert dövüş sanatlarından birisidir. Endonezya dövüş sanatlarının bir araya getirildiği dövüş sanatıdır. Silahlı dövüşlere ek olarak, yakalama, boğuşma, fırlatma, kilitleme, vuruş ve bloklarla rakibe tam anlamıyla temas ettiğiniz Güney Asya dövüş sanatıdır. Pencak Silat'ın tekniklerini genellemek çok zordur. Hareketleri çok çeşitlidir. Bazı teknikler saldırgan ve agresif hareketlerden oluşurken, bazıları daha fazla atak, yakalama ve kilitlemeye odaklanır. Bazı stilleri de ruhsal gelişime odaklanmaktadır. Fakat bunları ayrı ayrı değil, eğitim alırken bütün bu teknikleri öğrenebilirsiniz. 3. Kenpo. Kenpo, üst düzeyde saldırı ve savunmaya yönelik bir dövüş sanatıdır. Eşit şiddette el ve ayaklarla yapılan saldırı, fırlatma ve kilitleme, silahlı veya silahsız saldırı ve savunma, ruhsal iyileştirmeye yönelik bir dövüş sanatıdır. Kenpo'da, sarı kuşağa geldikten sonra, bıçak ve sopaya karşı savunma teknikleri öğretilmeye başlanır. Ayrıca bu silahları nasıl kullanacağınız da öğretilir. Bunun sebebi savunma sistemini daha iyi kavrayabilmektir. Kenpo, öğrencisinin reaksiyon hızını arttırmaya çalışır, 10 veya daha fazla atak, birkaç saniyede yapılabilir duruma getirilmesi hedeflenir.
2. Systema, Rus savunma sanatı olan Systema'da, belirli bir kural yoktur ve çok yönlüdür. Systema, teknik öğretmeye dayalı bir spor değildir. Bu sporda akıcılık ve rastgelelik önemlidir. Systema'da size gelen bir darbeye karşı blok almanız değil, o darbeye vücudunuzla birlikte uyum sağlayıp, yumruğa ya da kullanılan silaha göre pozisyonunuzu değiştirip atlatmanız, atlatamıyorsanız açınızı değiştirip üzerinizden kaymasını sağlamanız ve de sabırlı olup rakibinizin açığını yakalamanız öğretilir. 1. Krav Maga. Krav Maga, İsrail ordusu tarafından yaklaşık 1940 yılında geliştirilen bir savunma sanatıdır. Çeşitli tipteki insanlara, çeşitli savunma tekniklerini ve becerileri en kısa sürede öğretmeyi amaçlar. Krav Maga, karma bir dövüş sanatı olduğundan, aklınıza gelebilecek her türlü dövüş sanatlarından en etkili teknikleri içerir. Krav Maga, kişinin doğal reflekslerini geliştirmeyi amaçlar. Krav Maga, size karşı gelen fiziksel bir tehdit durumunda uygulayabileceğiniz basit fakat çok etkili teknikleri öğretir. Krav Maga'da en önemli prensip, yeni ve ani gelişen durumlara hızlı adapte olmaktır. Öğrenciler başlarda etkili yumruk ve tekme atmayı öğrenirken, eğitim ilerledikçe birden fazla silahlı düşmana karşı mücadele öğretilir. Krav Maga eğitiminde en önemli unsurlar, ağırlık dengesi, hız, güç, dayanıklılık, hazırlıklı olma ve koordinasyondur. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.